Sizin yazdığınız kitapları okuyorum video serisinde bugün inceleyeceğimiz kitap Berkay Çelik'in yazmış olduğu ve K D Yayıncılık Kitap Yurdu Doğrudan Yayıncılık'tan çıkan kitabı Yamalı Yıllar. Eğer senin de kitabının bu video serisinde okunup yorumlanmasını istiyorsan bana bu Instagram adresinden ulaşman ve kitabını ulaştırman yeterli. Böylece bir sonraki videoda senin de kitabını okuyup yorumlarız. Yamalı Yıllar isimli kitap incecik, okunması rahat ve yazıları da aynı şekilde ferah ferah olan bir kitap. Kapağı yamalı bir çocuk var. Editörü, son okuması. Şimdi gelin dilerseniz birinci bölümle okumaya başlayalım. Gönüllerin umut, ceplerin misket dolu olduğu yıllar. Kara lastiklerinin içine kum doldurup kamyon şoförü olan gariban çocuklar. İşe yaramaz kumaş parçalarından yapılmış oyuncak bebekler. Daha neler neler. Hani olsa da alıp başımızı gidebilsek tekrar o yıllara. Köy okullarında sınıfı ısıtabilmek için çabalayan emektar odun sobasını her gün birimiz yaksak. Kara önlüğümüzün üzerine çocuk masumiyeti kadar beyaz yakalarımızı takıp okulun yolunu tutsak. Sınıflarda kırk elli kişi olup küçük sıralarda üçer dörder kişi otursak. Öğretmenimiz tahtaya soru yazsa ve evet bu soruyu kim çözmek ister diye sorsa. Bizi görmemesi için adeta sıranın altına girecekmiş gibi iki büklüm olsak. Fakat öğretmenimizin gözünden kaçmayarak tahtaya çıkarılsak. Tekrardan geçebilsek o kara tahtanın önüne. Utandığımız için yanaklarımız al al olsa. Ellerimize tebeşir tozu bulaşsa. Ali top oynasa, Ayşe ip atlasa, Ahmet ata baksa. Sınıfın haylaz erkekleri başının iki yanından kuyrukları sarkan hanım kızların kuyruklarıyla oynasa. Tekrar sokaklarda oyun oynasak. Karnımız acıktığında koşarak eve gidip elimizde salçalı ekmek ile dışarıya çıksak. Biz oyunlar oynarken akşam ezanları okunsa. Ahmet'i babası çağırsa, Ayşe'nin annesi bağırsa. Bayram gelse ve en güzel şekerleri toplayabilmek için sabah erkenden yollara düşsek. Çalınmadık kapı, bayramı kutlanmadık insan bırakmasak. Sokaktaki çocuk seslerini duyanlar bir kez daha bayramın geldiğini hatırlasa. Bayramlar gerçekten de bayram havasında geçse. Geçen o yıllar şimdilerde küskün bir çocuk, gözleri yaşlı ve boynu bükük. Bizler küstürdük onu. Bizler kıydık ona. Arkasını döndü ve ardına bakmadan çekip gitti yıllarımız. Her gün bir adım daha uzaklaşarak. Artık ceplerimiz misket yerine umutsuzluk dolu. Kara lastiklerin yerini çeşit çeşit ayakkabılar aldı. Onların yokluğunu bilmeyenler kıymetini de bilmiyor. Tahtaların da akıllısı çıktı şimdilerde. Tebeşirin tozu da bulaşmıyor artık ellerimize. Ne siyah önlük kaldı ne de beyaz yaka. İsteyen istediğini giyip düşüyor artık yollara. Ali top oynamıyor. Ayşe ip atlamıyor. Ahmet ata bakmıyor artık. Sokaklardaki çocuk seslerinin yerini araba sesleri, salçalı ekmeğin yerini sandviç aldı. Zamanla şekerler çeşitlenip tatlandıkça bayramların Tadı da kaçtı. Yaşlıların kapısı çalınmıyor. Bayramları kutlanmıyor artık. Ey benim geçip giden küskün yıllarım. Ey benim sokaklarda toz toprak içinde kalan çocukluğum. Senin masumiyetinden öpüyorum. Affet bizi, affet bizi. Ya çok güzel değil miydi? Bir an böyle gerçekten çocukluğunuza gidiyorsunuz. Hani tamam, çok fazla sokaklarda oynayan bir çocuk değildim ben belki ama o İnternet çağının yerine sokaklarda oyun oynayan zamanların çocuğuydum. Ben bu kitabın hepsini okudum. O sebeple şöyle bir yorum yapmak istiyorum. O kadar zaman geçti ki iki bin yirmi bir yılına geldik ve benim çocukluğumla karşılaştırdığımda internette klavye başında durmak yerine dışarıda oynayan çocuklardık. Gerçekten çok farklı bir dünyada. Şu an öyle bir çağdayız ki elimizden şu alet düşmüyor. Buna bağımlı yaşıyoruz. beş dakika koyduğumuzda beş dakika sonra yine elimiz telefonlarımıza gidiyor. Resmen teknolojinin, sosyal medyanın kölesi, bağımlısı olmuş durumdayız. Bundan yaklaşık on beş on altı yıl önce böyle bir bağımlılığımız yoktu. Cep telefonları sadece S M S atmaktan ve alo demekten ibaretti. O zamanlar bize görüntülü konuşma nasıl olur diye çok merak ettiğimiz ve bu fikrin geleceğe dönüş filmlerindeki fikirlerden farksız olduğu zamanlardı. Her şey daha masumdu, daha saftı. Fakat bugün her bilgiye o kadar çabuk ulaşıyoruz ki, her şeye o kadar çabuk ulaşıyoruz ki insanlara, konuşmak istediğimiz kişilere, sevdiğimizi bile o kadar çabuk söylüyoruz ki her şey kendi kendini çok hızlı tüketiyor. Duyguların bile çok hızlı tüketildiği bir anlamı kalmadığı günlerdeyiz açıkçası. O sebeple bu kitabın içerisindeki her bir öykü bana bu tezatlığı çağrıştırdı. Geçmişin o masumiyetiyle bugünün o hızlı teknoloji çağı arasındaki uçurumları fark ettirdi. İçerisinde birden fazla hem şiir hem de öyküler var. Okuyunca ne bileyim uzun zamandır benim düşüncelerime bu kadar yakın, hissiyatıma bu kadar yakın bir kitap okuduğumu hatırlamıyorum. Gerçekten düşüncelerime tercüman oldu diyebilirim bu kitap. Eğer siz de doksan çocuğuysanız, seksen çocuğuysanız, hatta iki binler de bunlara dahil, mutlaka bu kitabı okuyun ve okuduğunuzda bu yazarın hislerinin sizinle aynı olduğunu göreceksiniz. Siz bu kitap hakkında neler düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.